Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Windows 10'da yaşanan bir problemden bahsedeceğiz. Benim de başıma geldiği için bu videoyu sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. 2 hafta önce bilgisayarımı formatladım. Aradan birkaç gün geçtikten sonra baktım ki arama çubuğunda klavyeye basmama rağmen hiçbir harfin yazmadığını ve arama yapmadığını gördüm. Bunun çalışmamasının nedenini bir virüsten kaynaklandığını düşünmüştüm. Ama arka planda çalışan exe'leri incelediğimde hiçbir virüsün olduğunu görmedim. Sonra internetten araştırma yaptım. En son bulduğum yöntemi size göstereceğim. Aslında hatanın nedeni çok basit. Windows 10'un aslında bir hatası da sayılabilir. Yani bilgisayarı güncellediği zaman başlangıçta şu exe dosyasının olması gerekiyordu. Gelmediği için aslında bu hata oluyor. Burada biz nasıl çözüyoruz onu göstereceğim. Bu exe dosyasının yolu gördüğünüz gibi burada belirtiliyor. Bu exe dosyasını bir bulalım. Ctrl C yaptım. Enter demeyin. Yoksa exe dosyasını çalıştırmış olursunuz. Bir problem değil yani. Yani çalıştırmanızda bir zararı yok. Sadece biz exe dosyasını bulacağımız için exe olan kısmını siliyorum. Sistem 32 dosyasına geliyorum. Buradan bir tane dosya seçip hızlıca CTF diye basarsanız hemencik dosyayı bulmuş olursunuz. Bu dosyayı şimdilik burada kalsın. İkinci yapacağımız işlem başlangıç dosyasını açmak. Burada istiyorsanız yolunu biliyorsanız yoldan ilerleyerek gidebilirsiniz ama bu kısa yoldur. Bunu çalıştır, başlat menüsünü sağ tıklatıp çalıştır açıp komut satırında bunu yazarsanız ve tamam dediğiniz zaman direkt sizi başlangıç klasörüne götürecektir. Bu exe dosyasının kısa yolunu buraya atarsak bilgisayar her açıldığında bu exe dosyası çalışacaktır ve de problemimiz çözülmüş olacaktır. Siz bunu direkt buraya attığınız zaman hata alırsınız. Bunu böyle yapmayacağız. Şimdi buna sağ tıklayıp kısa yol oluştur deyin. Evet deyin. Masa üstüne atacaktır. Bu exe dosyasını tutup başlangıç klasörü içine atarsanız Bilgisayarımız her açıldığında bu dosya çalışacaktır ve arama çubuğunda bu hatanın gitmiş olduğunu göreceksiniz. Exe dosyasını attıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra kontrol edelim. Aradığımızı da bulabiliyor muyuz? Enter dediğim zaman gördüğünüz gibi çalışıyor. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.